Devam et abi.
Gençler selamünaleyküm. İstanbul Trip'ten selamlar. Hanginiz açtı yayını? Al iki böyle gel Mehmet. Çıkış yap kanka. Facebook'a gir. Aman koyayım 5 tane faktör var.
Demeyin
Emir sen de ben de gel. Kes lan.
Ha verecekler telefonu, verecekler en sonunda telefonu verecekler.
İyi akşamlar. Welcome to Turkey. I am kebap baklava.
Gözükme, gözükme, gözükme.
Bir şey söyleyeceğim. Burak bana bir tane kelepçe versene. Bunları kelepçeli bir eve götür.
Bakın bu çocukların yaptığı kahpelere rağmen hiçbirisine el sürülmedi.
Ben de var ya her gün üstüme kelepçe taşıyorum.
Hepsi yanımızda. Burada kal, burada. Şşş. Burada kal. Burada kal. Bu da burada.
Geçin abi.
Abi ben yüzümü göstermek Ben yayında yüzümü göstermek istemiyorum.
Eskin buraya gel. Yaka paça getirsene. Yaka paça getir. Yaka paça getir.
Ben yüzümü göstermek istemiyorum ya.
Muhammed Eskin buraya gel.
Ben yüzümü göstermek istemiyorum ya.
Vurma vurma vurma, şiddet yok, şiddet yok.
Ben yüzümü göstermek istemiyorum.
Evet arkadaşlar. Doğrular tektir, değişmez. Siber şube siker affetmez. Geç Muhammed Eskin. Vurma.
Vurmuyorum kanka, kafasını kaldırıyorum.
Vurma.
Ben yüzümü göstermek istemiyorum ya.
Tam kelepçele şunu. Kelepçele. Tam Muhammed Eskin kaçma. Evet arkadaşlar, siber şube ikinci baskınını yapmıştır. Bahar kardeşimiz.
Merhaba.
Evet Eskin.
Ya beni çekmenizi istemiyorum ya.
Abi alın araca götürsenize şunu. Kelepçeyi tak araca götür.